Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Şahin. Sizlere bugün tıpta uzmanlık sınavına nasıl çalışılmalı, bununla alakalı taktikler, ipuçları ve çok kıymetli, sizi çok hızlandıracak bazı önerilerde bulunacağım. Lütfen dikkat, hemen elimiz şuraya gidip bu videoya geçmeye çalışmayalım. Bu videoda birkaç dakikamızı alacak ama bu birkaç dakika bizim ileride çok yerde çok uzun saatlerimizi kurtaracak. O yüzden birkaç dakika size minik minik tavsiyelerde bulunacağım. Hadi bakalım başlayalım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü vaktinizin çok kıymetli olduğunu çok farkındayım. Şimdi öncelikle bir bakalım. Önce sizden ricam şu olacak arkadaşlar. TUS'a çalışmaya başladığınız anda karşımızda TUS tercihleri arasında hangi branşa kendimizi daha iyi yakın hissediyoruz, onu bir anlamaya çalışalım. Yani daha ziyade dahili bilimler, genel nosyon bilimlerine mi yatkınız? Dahiliye gibi, kadın doğum gibi, genel cerrahi gibi, pediatri gibi, aile hekimliği gibi alanlara mı yatkınız? Yoksa biraz daha spesifik branşlara, göz gibi, K B B gibi, örneğin ne bileyim biraz daha nükleer tıp gibi, radyasyon onkolojisi gibi biraz daha spesifik branş mı istiyoruz? Çünkü bu bizim için neyimizi belirleyecek? Stratejimizi, yol haritamızı belirleyecek. Çünkü bu olay en baştan itibaren akılcı çalışırsak birim zamanlı daha büyük verim elde edeceğiz ve hedefimize çok daha rahat yaklaşacağız. Öyle paldır küldür ders çalışmayacağız. Öncelikle ben ne istiyorum? İşte karşımızda tıptaki, TUS'taki branşlar. Bunlar acaba ben ne istiyorum? Önce kendinize bu soruyu sormanızı rica edeceğim. Son yıllarda baktığımız zaman TUS'ta ilk yüze giren hekimlerin, meslektaşlarımızın tercihi daha ziyade tabii ki derma çok büyük bir revaçta. Tabii ki bunun maddi imkanlarının rahatlığı, mesai imkanlarının rahatlığı ve tabii ki maaş ve daha çok özel sektörün yatkın olmasında getirdiği faydalar var. Tabii ki plastik cerrahi, radyoloji yine mutlaka göz. Bazı branşlar indi çıktı, indi çıktı ama göz hiçbir zaman ilk yüzdeki değerini neredeyse kaybetmedi. Çok kıymetli bir branş. Diğer branşlara baktığımız zaman da yine farklı bir senedeki ilk yüze giren meslektaşlarımızın tercihinde yine bunlar var. Alt branşlarda baktığımız zaman genetik var, radyasyon onkolojisi var, K B B var, nükleer tıp var, kardiyo var, bazen biyokimya var. Bu tarz branşlara dağılıyor. O yüzden sizden ricam öncelikle bunu belirleyelim. Ben ne istiyorum? Hocam ben ne istediğimi çok bilemeyebiliyorum. O zaman genel olarak çalışacağız. Fakat branş tercihi yapacağınız zaman mutlaka ve mutlaka o branşın uzmanlığını icra eden hekimlerle konuşacağız. Özel sektörde, kamuda ve üniversite hastanesinde onlarla konuşup branşı kafamızda iyice belirleyeceğiz ve o branşa yönelik hamlelerimizi yapacağız. Branş tercihleri zamanı yine size konuşacağız bunları arkadaşlar. Peki TUS kontenjanları ne alemde? Bu da bizim stratejimizi belirleyecek mi? Tabii ki belirleyecek. Çünkü eskiden spesifik branş, örneğin göz istiyorsunuz, örneğin K B B istiyorsunuz, örneğin plastik istiyorsunuz. Çok çok iyi puanlar almak gerekiyordu. Çünkü çok çok kısıtlı kontenjanlar vardı. Ama dikkat ederseniz son yıllarda kontenjanlar böyle devasa şekilde artmaya başladı. O yüzden şu an kontenjan eskiden iki bin, üç bin, dört bin civarındayken kontenjanlar en son yıllarda baktığımızda dokuz bin, on iki bin, dokuz bin civarı kontenjanlar açılıyor. O yüzden dolayı kontenjanlar yükseliyor. Kontenjan yükselmesi demek tabii ki bu kontenjanın büyük bir kısmı dahiliye, pediatri, genel cerrahiye veriliyor. Fakat ama yine de spesifik branşlarında kontenjanları görece olarak da ne yapıyor? Tabii ki de artıyor. O yüzden kontenjanlar önemli. Son yıllarda bu artışlar bizim açımızdan şunu aklımıza getirecek. Demek ki ben istediğim o spesifik branşı veya istediğim o yüksek branşı kazanabilirim. Çünkü kontenjanlar ciddi manada güzel kontenjanlar var. O yüzden sadece biraz efor sarf etmemiz gerekecek. Peki nasıl bir değişim var? Örneğin ne istediğinizi varsayalım. Atıyorum çocuk cerrahisi. Eskiden yetmiş dokuz yetmiş dokuz açıyormuş çocuk cerrahisi.
Son TUS'lara baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz açmış, yüz on beş açmış, yüz kırk açmış. Güzel rakamlar açmış. Atıyorum ne istiyorsunuz? Göz istiyorsunuz. yüz yirmi, yüz otuz giderken üç yüz otuz, iki yüz seksen ve iki yüz on civarı bir kadro açmış. Bakın güzel kadrolar. Veya kardiyo istiyorsunuz. yüz açmış, yüz altmış, sonra üç yüz, üç yüz diye devam etmiş. En sonunda da iki yüz kadro açmış. Yani kadrolar artmaya başladı. O yüzden bu kadro artışları sizin istediğiniz branşlara yerleşmeniz açısından çok güzel bir kapı aralayacaktır. O yüzden umudumuzu diri tutuyoruz. Ders çalışmaya başladınız. Zaten bu videoyu izliyorsanız TUS'la alakalı niyetiniz ciddi. Demek ki bu işe giriştiniz. O yüzden hiç motivasyonunu bozmadan, hiç kendinizi down etmeden dümdüz hayallerimize yürüyoruz arkadaşlar. Bu noktada asla ve asla geri adım atmak yok. Şimdi ben size birkaç tane öneri bulunacağım. Hepinizin bildiği gibi TUS'taki soru sayısı iki yüz kırk idi. Son güncellemeyle beraber artık soru sayısı iki yüze indi. Yani eskiden bundan bir beş altı sene önceki olan rakamlara geri geldi. Artık iki yüz soru var TUS'ta. Peki soru sayısının aşağı inmesi bir şey değiştirdi mi? Yok. Neredeyse aşağı yukarı her bir branşın sorularındaki yüzde oranları aynı kaldı. Yani eskiden anatomi soru ağırlığı yüzde on iki idi. Şimdi yüzde on üç. İşte fizyolojininki on beşte yine on beş kaldı. Biyokimyanınki on sekiz nokta üçte on sekize indi falan. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı kadrolar aynı kaldı. Peki buradan ne kıymetli bizim için? Buradaki testteki soruların puan değeri kıymetli. Örneğin siz yaptığınız netlerle temel bilimlerden bir alan seçeceksiniz. Ne bileyim fizyoloji seçeceksiniz. Ne bileyim işte temelden bir histoloji seçeceksiniz. Bunların tabii ki temel puanla hesaplanacağı için temelde yaptığınız sorular sıfır nokta yedi ile çarpılacak. Klinik sorular sıfır nokta üç ile çarpılacak. Ama tam tersi klinik bir alan seçeceksiniz, işte dahiliye, pediatri, K B B, göz, genetik seçeceksiniz. Bu durumda klinikten yaptığınız sorular sıfır nokta yedi ile çarpılacak. Temeller sıfır nokta üç ile çarpılacak. Sınava giren meslektaşlarınızın büyük bir kısmının klinik tercih yaptığı düşünülürse arkadaşlar kabaca şu cümle doğru olur. Temeldeki soruların değeri sıfır nokta üç ile çarpılıyor. Klinik sıfır nokta yedi ile çarpılıyor. Yani bu ne anlam ifade ediyor bizim için? Klinik sorular çok kıymetli hale geldi. Peki ne yapalım? Hocam direkt klinik çalışsak kazanır mıyız? Cevap hayır. Bu da gösterildi ki böyle bir şey olmuyor. Yani siz tutup da atıyorum bunları boş verip direkt beş tekrar bunları attığınız zaman oluyor mu bu iş? Olmuyor. Bunun yerine buradaki branşlardan iki tekrar atıp buradan üç tekrar attığınız zaman devasa puan alıyorsunuz. Neden? Çünkü temel olmadan klinik anlaşılmıyor. Temel bilgi üzerine klinik inşa edildiği anda klinik anlam kazanıyor. O yüzden temele satmak yok ama temeli belki bir tık daha az tekrar edebiliriz. Ama mutlaka da ne yapacağız? Temel çalışacağız. Temeli bırakmak yok. Peki TUS'taki şöyle bir istatistik ben sizin için çıkardım. Yıllara baktım. Tek tek öğrencilerin açıklanan sınav sonuç belgelerine baktım ve TUS'ta birinci olan kişi acaba kaç civarı doğru yapıyor? Yani birinci olsak ne yapacağız? Şimdi neydi arkadaşlar? Son yıllarda soru sayısı iki yüz kırktı. Birinci olan arkadaşlar iki yüz yirmi dokuz, iki yüz yedi, iki yüz yirmi, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz doğru yapmış. Bu ne gösteriyor bize? Bu şunu gösteriyor. TUS full çekilen bir sınav değil. Yani iki yüz kırk yapan tarihinde yok zaten. Yani TUS bin dokuz yüz seksen beş seksen altıdan beri var. Neredeyse otuz yedi yıl olmuş ve hala daha full çeken yok. on yanlış yapan da yok. Yani en iyi ihtimalle işte yirmi yanlış, yirmi beş yanlış, yirmi iki yanlış, on bir yanlış, dokuz yanlış bu civarda gidiyor. Yani full çekmeyeceğiz. O yüzden her branşta soru kaçacak. Her branşta, her alt disiplinde, anatomide de, mikropta da, farmada da, kadın doğumda da, genel cerrahide De hocaların yapılmasın diye sorduğu sorular var. O soruyu yapamayacaksınız. O yüzden sınavda bazı sorular yapılmayacak. Sınavda onları yapamadığınızda da üzülmeyeceksiniz. Demeyeceksiniz ki tüh ben bunu niye yapamadım. Boş verin. Geçin gitsin. Orayı umursamayacaksınız. O yüzden TUS full çekilen bir sınav değil. Tıpkı üniversite sınavına girdiğiniz gibi işte zamandaki ismi L G S'di, L Y S'di, bir sürü isimleri var artık. Ö S S'di falan fark etmez. O sınavlara full çekilebiliyor. Matematik full çekilebiliyor, fizik full çekilebiliyor ama TUS böyle bir sınav değil. O yüzden mutlaka diyeceğiz ki kafamızda eski iki yüz kırk soru sistemde iki yüz on iki yüz yirmi civarı puanlar birinci oluyordu. Bir kişi yüz doksan civarı net yaptığında da istediği her bölüm ilk yüze giriyordu ve gidiyordu. Çok rahatla az önceki spesifik branşları kazanıyordu. Bu ne anlam ifade ediyor? Artık iki yüz soruluk sisteme geçti sınav sistemi. Bu ne demek? Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş tane yaparsam ben çok rahatlıkla istediğim branşı kazanırım. Niye? Çünkü kontenjanlar da arttı. Bu civar net yetecek. Peki bu ne anlama geliyor? Yaklaşık otuz kırk tane hata yapabilirim anlamına geliyor. Bu otuz kırkı on tane branşa bölersek, çünkü TUS'ta aşağı yukarı çıkan branş sayısı on on bir tane dersten sorumluyuz biz kabaca. Ne demek? Her branştan üç dört tane yanlış yapma hakkım var demek. Tamam, bu biraz kafamızda kalsın. Niye bu kafamızda kalsın diyorum? Çünkü obsesyonla her şeyi bilmek gibi bir şeye evriliyorsunuz. Bu da feasible değil. Bu real değil. O yüzden bu real olmayan durumla kendinizi germeyin arkadaşlar. Her şeyi bileceğim, her şeyi yapacağım diye bir şey yok. Buna lütfen dikkat edelim, olur mu? Bu kadar teknik veriden sonra şimdi önerilere geçelim. Bir, ilk kuralımız ve altın kural ne arkadaşlar? Hızlı oku, bol tekrar et. otuz yıldır değişmedi, değişmez. Lütfen dikkat. Hızlı okuyacağız ve bol tekrar edeceğiz ve sınavı direkt kazandıracak. Ana kural bu. Bana on sene önce soran öğrenciye de bu cümleyi kuruyordum. Yine aynı cümleyi kuruyorum arkadaşlar. Bugüne kadar on binden fazla öğrenci gördüm sınava giren. Henüz daha yavaş okuyup kazanan görmedim. O yüzden mutlaka ne yapacağız? Hızlı okuyacağız. İçinizden bazıları şu an hocam ben yavaş okudum anlıyordum diyor olabilir. Ama bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Hızlı okuyacağız, bol tekrar edeceğiz. Burası çok değerli. Henüz daha ben yavaş okuyup kazanan görmedim. Dikkat. İkinci kuralımız makul sürede bitirmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Dönem beşteysek beşte altı çalışacağız. altıncı sınıf bitti. İlk TUS'ta kazanacağız ve bu iş bitecek. Mezunsak hemen bir sonraki sınavda kazanacağız ve bu sınav işi bitecek. Öyle altı sınav yedi sınav gelip işi uzatmayacağız. İş uzadığı zaman kazanamıyoruz. Bununla alakalı yapılan yayınlar var Batı'da, makaleler var. Paper'lar diyor ki mesela ben bu rakamları tamamen örnek olsun diye verdim. Örneğin bir insan günde üç saat çalışıp bin gün çalışsa toplam üç bin saat çalışmış olur. Acaba bu daha çok sınavı kazanabiliyor? Yoksa günde beş saat çalışıp daha yoğun çalışıp beş yüz gün daha kısa sürede çalışan mı kazanıyor? Baktığımız zaman birisi üç bin saat çalışmış oluyor. Diğeri iki bin beş yüz saat çalışmış oluyor. Cevap tabii ki iki bin beş yüz saat. Çünkü niye? Daha kısa sürede daha yoğun çalıştı. Direkt nöronlar açılıyor, sinapslar açılıyor, nörotransmitterlerin deşarjı daha çok oluyor ve öğrenme daha iyi oluyor. O yüzden kısa sürede daha yoğun tempo çalışmak her zaman sınavı kazandırır arkadaşlar. O yüzden yaymayacağız. Yavaş yavaş aheste aheste iki sene üç sene sınav çalışmayacağız. Yoğun tempoda çalışacağız. Diğer bir kuralımız arkadaşlar, hemen bir defa okudum hocam benim aklıma bir şey gelmiyor, netlerim artmadı, acaba bende mi bir sorun var? Değil. İkinci kez okudum yine olmadı, sorun yok. Üçüncü tekrardan sonra mısır Patlağı gibi netler artmaya başlayacak. O yüzden kendimize şans vermemiz lazım. Hemen ilk okumada, ikinci okumada netler artmayacak. O yüzden sakin olacağız. Üçüncü okumadan sonra ne olacak? Çünkü beyinde nöronlar arası sinapslar artmaya başlayacak. A dersinden öğrendiğiniz bilgi B dersinden soru yaptıracak. Örneğin bir kadın doğum bilgisine gideceğiz. Bir tane pediatri sorusu yapacağız. Farma bilgisine gideceğiz. Dahiliye sorusu yapacağız. Stajyer bilgisine gideceğiz. Anatomi yapacağız. O yüzden bunlar arasında sinapslar kurulacak. Okurken notun bir yerinde gördüğünüz bir fizyolojik bilgi diyeceğiz ki ya ben bu aynı maddeyi herhalde kadın doğumda şurada görmüştüm. Evet ya bu demek ki bunu da yapıyormuş diyeceğiz. O yüzden bu sinapsların yapılmasına vakit vermemiz lazım. Bu da ancak üçüncü tekrardan sonra oluyor çünkü bilgi yoğunluğu arttıkça olay daha güzel şekillenmeye başlıyor arkadaşlar. Burası çok kıymetli. Peki nasıl bir hızlı okuyalım? Hızlı okuyalım, hızlı okuyalım dedik. Birinci okumada arkadaşlar saatte dört sayfa veya beş sayfa okursak iyidir. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? on iki dakikada bir sayfa okumak güzel. Hocam on iki dakikada bir sayfa tabii okunur ya, ne olacak ki diyor olabilirsiniz. Hayır, zar zor okunuyor zaten. O yüzden ilk okumada saatte dört beş sayfa hızla ilerlemek çok güzeldir. Örneğin gideceksiniz kütüphaneye, dört saat kitabın başına kalacaksınız. Kalktınız yirmi sayfa okumuşsunuz. Gayet iyi. Hiç sorun yok. İkinci tekrarda saatte altı sekiz sayfa. Üçüncü tekrarda on on iki sayfa. Dördüncüsünde on beş sayfa ve beşinci tekrarda yirmi sayfa hıza ulaşırsak arkadaşlar biz bu sınavı kazanırız. Beşinci tekrarda yirmi sayfa demek ne demek? Örneğin TUS kitabımızın iki yüz sayfa olduğunu varsayarsak yirmi bölersek on saatte bitiyor. Bu ne demek? Artık bir günde on saatte çalışıldığı zaman o kitabın bir günde tekrar atılması demek. Zaten son tekrarlara geldiğimiz anda ortalama bir günde, bir buçuk günde bir kitap atacağız. Bir tekrar atacağız. O yüzden sınavı kazanabilir hale geleceğiz. Bunun için kitabımızın uyumlu olması lazım. Bizim tıp akademisindeki bütün kitaplar dikkat karşıdaki iki sayfaya yayılmış vaziyette konu. Konuya tepeden baktığınız anda konuya bir hakimiyet sağlıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bir kafanızda bir navigasyon oluyor. Konu bu kadar. Evet, burayı göreceğim. Alt başta şu, üst başta bu. Direkt konuyu görüyorsunuz ve ondan sonra burayı okumaya başlıyorsunuz. Bu format inanılmaz şekilde hızlı okumaya fırsat veriyor arkadaşlar. Çok daha seri tekrar yapabiliyorsunuz. Son tekrar vakti geldiği zaman çoğu arkadaş cümleyi kullanıyor. Artık hocam ben sayfadaki şekillerden bile artık kitabı tekrar edebilir hale geliyorum diyor. O yüzden bizim formatımızda mutlaka her sayfada görseller var, şekiller var, tablolar var, grafikler var. Bu da okuma hızınızı inanılmaz artırıyor. Bu anlamda bizim kitaplar hakikaten çok başarılı. Diğer önemli bir özelliği arkadaşlar kitapların mutlaka sayfa sayısı az. Ne demek istiyorum? Örneğin biyokimya kitabı sadece yüz doksan sayfa. Diğer sektörde bulunan diğer dershanelerin ve kurumların biyokimya kitapları dört yüz sayfa, dört yüz elli, beş yüz, hatta bazı daha kalın kitaplar olabiliyor. O yüzden minimum yarısından daha az sayfa sayısı olduğu için daha güzel tekrar etmeyi sağlıyor. Bu çok kıymetli bir özellik. Çünkü bu kadar az sayfa sayısıyla sınavdaki eski sınav sistemi iki yüz kırk soru olan sistemlerle eksi on beş, eksi yirmi tane soruyla referans oluyor. Yani iki yüz yirmi soruya, iki yüz on beş soruya referans olabiliyor. Bazı sınavda iki yüz yirmi beş soruya referans oluyor. Kaldı ki az önce verdiğim rakamları hatırlayacağınız üzere zaten o kadar büyük net yapmaya gerek yok. Bu netlerin daha alt bir netlerini yaptığımız zaman o netlerden birincilerin yaptığı, ikincilerin yaptığı netler daha alt netlere çok rahat istediğimiz yere kazanıyoruz. O yüzden şuradaki mantık çok önemli sizin için. beş yüz sayfa olan bir kitabı iki tekrar atmak mı daha verim elde ettiriyor? İçinde her türlü detayla boğulduğumuz, yoksa iki yüz sayfa olan bir kitabı beş tekrar atmak mı? Tabii ki iki yüz sayfaya beş tekrar attığınız zaman bilgi kalıcı oluyor ve sınavda siz o soruları yapabiliyor hale geliyorsunuz. Sonuçta amacımız tekrar atıp hafızaya yerleştirip sınavda net yapmak. O yüzden Az sayfayla çok tekrar yapmak her zaman her zaman daha değerlidir arkadaşlar. Burası çok önemli. O yüzden az sayfayla bol tekrar yapacağız. iki yüz soruluk sınav sistemi vardı. Artık yüz altmış yüz yetmiş tane doğru yaptığımız anda, net yaptığımız anda direkt sınav bizim oluyor ve istediğimiz bölümü, hayalimizdeki bölümü direkt kazanmış oluyoruz. Bu ne anlama geliyor peki yüz altmış yüz yetmiş net? Her dersten üç veya dört tane soru kaçabileceği anlamına geliyor. O yüzden çok detay, çok uç çıkan soruları yapmıyoruz. Yapmadığımız zaman üzülmüyoruz. TUS full çekilen bir sınav değil. Tarihinde full çeken yok. Bu Ö S S sınavı gibi bir sınav değil. O yüzden her branştan çıkan nadir soruları, detay bilgileri, atipik soruları yapamadığımız zaman üzülmüyoruz. TUS yapılabilen soruların yapıldığı zaman kazanılan bir sınav. O yüzden arkadaşlar dikkat. Soru kaçabilir mi? Tabii ki de kaçabilir. Rahat olacağız. Sınavda kendimizi germeyeceğiz. İlk denememiz gerçek sınav olmamalı. O yüzden sınavdan önce mutlaka deneme sınavları çözmemiz lazım. O deneme sınavı soruları mutlaka ve mutlaka öğrenmemiz lazım. Denemeler kıymetli arkadaşlar. Peki çıkmış TUS çözelim mi? Mutlaka çözelim. Çünkü şunu biliyoruz ki soru veren hocalar mutlaka soruları aynı textbook'un benzer yerlerinden paragraflar arasında seçerek soruyor. Örneğin buradan soru soruyor, buradan soruyor. Anlıyoruz ki bir sonraki soru buradan gelecek ve buradan soru hazırlanıyor. Yani o çıkmışlara mutlaka bakmak lazım. Bizim tıp akademisindeki bütün konu kitaplarının tamamı çıkmışların hepsine bakılarak, referans alınarak hazırlandı. Ve mutlaka tıp akademisindeki bütün ders videoları istisnası neredeyse hepsinin konunun hemen peşinde çıkmış benzerlerini çözüyoruz ki o konuyla alakalı ne sorulmuş görelim ve o konuyla alakalı gardımızı alalım. Örneğin T C A döngüsünü izlediniz video paketinde on beş dakika yirmi dakika neyse hemen peşine T C A ile ilgili çıkmış tüm soruları görüyorsunuz. Veya farmakolojiden bir ne diyelim oral antikoagülanları izlediniz. Bu bittikten hemen sonra antikoagülanların hemen peşine arkadaşlar o konuyla alakalı çıkmış TUS benzerlerini çözüyorsunuz ki o konuda ne sorulmuş, nerelere değinilmiş, nereler sıcak bölgeler, oraları algılayalım ve sınavda çok rahatlıkla soruları yapalım. Peki soru bankasına bakalım mı? Soru bankaları da kıymetli arkadaşlar. Çünkü son yıllarda şunu görüyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki ben dört defa beş defa konu tekrarı yaptım fakat netlerim artmıyor diyor biliyorlar. Mümkün. Buradaki çözüm ne arkadaşlar? Tabii ki soru bankası çözmek ve soruyla hale gelmek. Çünkü konu bilgisi tamam ama o konu bilgisinin soru versiyonunu öğrenmediğimiz zaman sınavda soru geldiği anda onu yapamayabiliyor bazı arkadaşlar. O yüzden mutlaka soruda çözmek lazım. Özellikle ikinci tekrardan, üçüncü tekrardan sonra soru bankası çözmek daha mantıklı. Çünkü o zaman daha güzel verim elde ediyorsunuz. Daha çok soru çözüyorsunuz. O zaman daha keyifli oluyor arkadaşlar. Şimdi burada size çok değerli bir ifade kullanacağım. Bu kıymetli. Batı'da da bu çok kullanılan bir ifade. Bu sizin konu kitabınız. Bir defa konu kaynağını seçtiniz mi bu konu kaynağı değişmeyecek. Sınava kadar aynı kaynakta tekrar atarak gideceksiniz. Yani konu kitabı değişmez. Örneğin ben A kaynağını aldım biyokimyada. Bir de B kaynağına baksam mı? Hayır bakmayın. C'ye baksam mı? Hayır bakmayın. A kaynağı neyse o kaynaktan devam edeceksiniz. Sonra bu A kaynağını kişiselleştireceksiniz. Ne demek kişiselleştirmek arkadaşlar? Çözdüğünüz deneme sınavlarından, çıkmış TUS sorularından, soru bankasından, buradaki bilgilerden elde ettiğiniz bilgileri kendi kitabınız üzerine nakış gibi işleyeceksiniz. Sonra buraya işlediğiniz minik minik bilgiler. Örneğin burada bir bilgi yazıyordur fakat dikkatinizden kaçmıştır. Bir çıkmış TUS sorusunda, bir deneme sınavında, bir soru bankasında, bizim soru bankasında gördüğünüz bir sorudaki oradaki vurgu sizin dikkatinizi çeker. Tak diye bunun altını çizeceksiniz, yıldız açacaksınız, ekleyeceksiniz bu bilgiyi. Yani bu sayfa artık sizin yaptığınız bir sayfa olacak. Bu sayfa Ahmet'in yaptığı bir sayfa. Bu sayfa işte Ayşe'nin yaptığı bir sayfa. Burası size kişiselleşen bir sayfa olacak. Sonra bu sayfayı tekrar atarken ikinci tekrar, üçüncü tekrar, dördüncü tekrar bu sayfa çok verimli hale gelecek. Çünkü bu sayfa siz yaptınız. Sizin kişisel sayfanız olacak. Kitap bittiği anda kişiselleşmiş bir kitap olacak sizin için. Bu kişiselleşen kitap hakikaten çok kıymetli ve çok verimli olacak.
Başkasının yaptığı kitap değil, sizin yaptığınız kitap olacak. O yüzden kitabınızı kişiselleştirmekten lütfen geri durmayın arkadaşlar. Tamam. Evet, benim size arkadaşlar önerim bunlar. Toparlayalım. Olayın anahtarı ne? Cevap: hızlı oku, bol tekrar et. Hızlı oku, ne kadar hızlı oku? Yukarıda ben rakamları size verdim her tekrar döngüsünde. Hızlı okumak için ne lazım? Tabii ki kitabımızın ince sayfa sayısı olması lazım ve o ince sayfa sayısı bize bol tekrar attırması lazım. Yoksa paragraf paragraf ansiklopedi gibi kalın kitapla o kadar tekrar atamayız. Atamadığımız tekrardan dolayı da o kitap istediği kadar soru yakalasın. Sınavda biz yapamadıktan sonra neye yarar? Amacımız az sayfayla bol tekrar atıp sınavda yapabileceğimiz en iyi yapıp çok güzel yerlere kazanmak. Amacımız bu sınava bir defa girip bir daha da bu sınavla uğraşmamak. En kısa sürede, en makul sürede sınava girip bir daha da bu sınavla ömrümüz boyunca uğraşmamak arkadaşlar. Bu sınavı verdikten sonra artık işiniz rahat. TUS bitti. Uzmanlığı kazandınız. Artık bundan sonraki hayatınızda sınav mınav kalmıyor arkadaşlar. İlkokuldan beri o çektiğiniz uzun yıllarca bir sürü sınav, bir sürü sınav, artık son sınav bu. Bazılarımızdaki arkadaşlar doçentlik isteyebilirler uzmanlık yaptıkları alanda. Onlar için tek doçentlik sınavı kalacak. Artık Türkiye'de doçentlik sınavı sözlüsü de yok arkadaşlar. Dosya üzerinden değerlendiriliyor. Yani o da kalktı. Dolayısıyla son sınavımız bu. Ha gayret, bir altı ay bir yıl asılın, kazanın. Bir daha da ömür boyu sınavla uğraşmayın. Gidin ailenizle, sevdiklerinizle vakit geçirin. Rahat rahat hayatınızı yaşayın arkadaşlar. O yüzden lütfen biraz odaklanın. Ekrandakileri yapın. Sınavı direkt kazanacaksınız. Emin olun. Ondan sonra bana mesaj atın. Hocam sınavı kazandım. Yolunuz bahtınız açık olsun deyin. Biz de size dedik ki hadi bakalım yolunuz açık olsun. Hepinize kolay gelsin.